Evet arkadaşlar, uzun bir süredir video atmıyordum. Bu karantina günlerinde ne yapabilirim diye düşündüm. Arabamı koltuktan yıkamaya karar verdim. İşte gördüğünüz gibi arka koltuk bu şekilde bayağı bir pislenmiş. Döşemeleri geçen gün silmiştim. Onun videosunu çekmedim tabi, unuttum ama. Şimdi arabanın koltuklarını işte böyle bir temizleyelim dedik. Ön koltuğa bir bakalım. Ön koltuğun temizlenmiş hali. Bu şekilde yanlar falan bayağı temizlendi. 3-5 liraya maliyeti var bu işin. Ve hadi 10 lira diyelim. Şöyle bakalım. Bu ön koltuğun şu kolçak, bunu alalım. Gördüğünüz gibi leş, pislik içinde. Bakın döşemeler tertemiz. Koltuk kafası desen pislik. Şimdi nasıl bir şey yapıyoruz? Uyguluyoruz şöyle. Evet. Elimizde bir tane sır aspirin var. Önce bunları lekelere sıkıyoruz abicim. Önce biraz kabarsın kirler. Bu bitmeye başlamış, ters mi acaba? Evet. Şöyle ters tutayım. Bu da biraz azaldı da. Ondan tam şartıyla sıkmıyor. Önce şöyle bir yıkayacak şekilde ıslatıyoruz. Özellikle şöyle lekelere sıktığımız takdirde bakın her yeri bu şekilde pislik içinde. Sonra bir müddet bekleyeceğiz. Bakın. Şuraya mesela özellikle bir müddet bekliyoruz. Daha sonrasında yumuşuyor zaten kirler. Ne kadar kalıcı olursa olsun.
Bunu ben deterjanı gittim herhangi bir yerel bir marketten aldım. Yani tamam, oto yıkamacılar da yıkıyor, kuaförler de yıkıyor ama hani can sıkıntısına bir nevi sıkıntı atmak için yapacak bir işiniz yoksa bu şekilde temizlik yaparak, bakın şurada bir leke var. Geçen sene falan arabaya elektrikli ayna yapmıştık. Şimdi koltuklarını yıkıyoruz. Yıldan yıla bir bakım yapıyoruz. Çok şükür arabamızın bir değerli hatası yok. Deneme aracı da değil. Şuralarda sıkalım olmuşken. Şöyle buraları yedirelim güzelce. Tertemiz olsun. Sonra arkadaşlar ne yapacağız? Bir tane kovaya su koyup temiz bir su sileceğiz sonra. Başka hiçbir işlem uygulamayacağız. Tabi arabayı birkaç gün kullanmayacaksanız bu işe girişebilirsiniz. Çünkü zira koltuklar ıslanacağı için pek iyi olmayacak. Biz arabayı kullanmıyoruz işe gelirken giderken. Arabamız garajda duruyor. O yüzden biz cillop gibi ıslayabiliriz. Şu leke inatçı gibi biraz. Buna bolcadan sıkalım. Temizlik bizim işimiz. Tamam, deterjan da bitti. Ben sonradan aklıma geldiği için ondan dolayı biraz geç başladım yani videoyu çekmeye. Sonra arkadaşlar şurayı mesela şu şekilde köpürene kadar siliyoruz. Böyle. Sonra kuruduktan sonra da bir video atarım size. Şurada bir inatçı bir leke vardı.
Şöyle bakalım. İnatçı leke çıkıyor. Ama tabii biraz daha durması gerekiyor bunun. Çünkü bu leke artık buraya yer etmiş. Yer ettiği için biraz daha sıkalım oraya. Şöyle yediremedim işte. Önceki su çamur çıktı. Bayağı bir altında çamur lekeleri var yani. Pislik var. Burası biraz daha duracak arkadaşlar. Sonra böyle dediğim gibi ovalayacağız. Başka hiçbir şey yapmaya gerek yok. Kendi kendine temizlenmiş olacak zaten burası. Böyle ovaladıkça ovalayacağız. Sonra onu yıkayacağız. Bu şekil. Sonra bu şekil silinecek. Ha, mesela bu işlem bitti. Bittikten sonra elimizde şöyle bir temiz bir bez alıp temiz bezle böyle kurulayacağız. Mesela yani çok fazla zaman kaybolmasın sizin için diye şey yapıyorum. Bu şekilde sileceğiz sonra. Zaten buralar biraz renk dalgaları var çünkü daha temizlemedik yani, o yüzden orayı güzelce sildikten sonra şey yapacağız. Bakın şuralarda mesela bak renkler nasıl beyazlaşmış çünkü kirleri atıyor artık burası. Temizlendiği için. Tabi biraz daha fazla ovalasak daha fazla kiri temizlemiş olacağız. Demek istediğim bu şekilde yapın. Hem evde canımız sıkılmaz. Ben sırf sıkıntıdan yani indim garaja. Arabanın koltuklarını temizlemeyi tercih ettim. Bu şekilde yaparak. Ya tabii daha profesyonelce olur bu işler ama hani biz sırf can sıkıntısını gidermek için yani hani yapacak da hiçbir şeyimiz yok. O yüzden ne yapalım ne yapalım. Bu şekilde bir şeyler yapıp hem zaman geçirirsiniz bu 3 günlük bayram tatilinde, karantinasında. Bu arada bayramınız hepinizin mübarek olsun. İzleyen, izlemeyen herkesin bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Tabii gönül isterdi ki daha iyi bayramları görmek.
Ama bu bayramımız da böyle olsun. Ne yapalım? Yapacak hiçbir şeyimiz yok yani. Şunun pisliğini görmüştünüz. Ben bir video daha çekerim, atarım. Kuruduktan sonra size gösterme amaçlı. Bir daha aynı şeylerimizi paylaşırız. İşte dediğim gibi döşemeleri falan sildim. Ama oraların videosunu çekmek aklıma gelmemişti. Yani düşünmemiştim bir video. Orayı da geçen hafta silmiştim. Tam koltuğu silerken aklıma geldi, dedim bir video çekeyim. Böyle işte temizleyeceğiz yani, yapacak bir şey yok. Yani ben de bilirim götürüp arabayı otokuaförde temizletmesini ama amaç o değil. Amaç bir şeyleri kendimiz böyle yapabilmek, becerebilmek, en azından deşarj olabilmek. Şunları da şöyle silelim. Sildikçe temizlensin. Şöyle. Evet arkadaşlar. Sonraki videomda görüşmek üzere. Şu inatçı lekeyi de göstereceğim size çıktığını. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler.